Merhaba arkadaşlar. Bugün size astroloji derslerinde de anlattığım bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi o bahsetmeden önce bir ekran paylaşımı yapacağım. Şimdi arkadaşlar biz biliyorsunuz ki bir güneş sistemini ele alarak hani anlatmaya çalışıyoruz. Güneşin, ayın, bütün gezegenlerin astrolojiyle ve bizimle olan bağlantısını. Şimdi güneşe e, şu şekilde baktığımız zaman farkındasınız. E, şimdi bu şu, isterseniz bu arada e, solar sistemden siz de burayı takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi burada e, isterseniz e, ileriye, isterseniz pardon geriye, isterseniz ileriye alarak e, nasıl çalıştığını, gezegenlerin birbirleriyle nasıl etkileşimde olduğunu siz de görebilirsiniz. Şimdi güneş sisteminde güneş tüm gezegenlerin kendi etrafında dönüşü söz konusudur. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi güneş benim astrolojide kişiliğimi, karakterimi ve egomu gösteriyorsa, güneş sistemine en yakın kim var? Ay var. Ay ve güneş aslında iki ışık kaynağımızdır. Biri güneşin, pardon, biri gündüzün, biri de gecenin aslında ışık kaynağıdır. Ruh ve beden bütünlüğümüzü anlatır aslında bakarsanız astrolojide. Şimdi farkındaysanız tüm güneş sisteminin içerisinde güneş tam ortada bulunuyor. Tam e, farkındaysanız benim egom, e, kişiliğim, karakterim ve egom sanki bütün dünya benim etrafımda dönüyormuş gibi ben, bizler hepimiz hissediyoruz. Dolayısıyla e, benim egomun etrafında dönen dünya e, bana ilk e, kim yakın, kim çarpıyor? Ay. Yani duygularım ve dürtülerim. Beni bu dünyada egomu harekete geçiren, eyleme geçiren ilk dürtülerim, duygularım. Arkasından Merkür gelir arkadaşlar. Merkür e, duygularımı, dürtülerimi e, zihinde, e, zihin e, yapımdan, süzgeçimden ben geçiririm. Ve daha sonra Venüs devreye girer yakınlık e, açısından. E, ve Venüs de benim için e, aslına bakarsanız dünyevi boyutta nefsle ilgilidir. Yani arzularım ve isteklerim vardır. Ve ben bunları e, kiminle eyleme geçiririm? Mars'ımla. Şimdi dikkat ediyorsanız tüm kişisel gezegenlerimizi saydık. Ne yapıyoruz biz bu dünya üzerinde? Tüm dünyanın kendi egom etrafında döndüğünü nasıl anlıyorum ben? Ayla duygularım ve dürtülerim beni harekete geçiriyor. Çünkü güneş benim isteklerim, ay da benim ihtiyaçlarım.
Tüm dünya benim isteklerim etrafında dönüyor e, algısı e, oluyor tüm insanlar üzerinde tabii ki. Ve ben ihtiyaçlarımı zihnimden geçiriyorum, e, isteklerime yöneliyorum ve Mars'ımla eyleme geçiriyorum. Şimdi bakın, Mars'tan sonra bizim bir asteroid kuşağımız var ve ondan sonra da biz Jüpiter'e ulaşırız arkadaşlar. Jüpiter ne? Farkındaysanız Güneş'e yakınlık ve uzaklık mesafesine göre anlatıyorum. Jüpiter ne? Benim istek ve ihtiyaçlarımı aklımdan geçirip isteklerime odaklanıp eyleme geçirdiğimde Jüpiter ne? Etik ve ahlaki değerler. Ben bunu yaptıktan sonra bunun etik ve ahlaki bir değer e, açısından değerlendirmeye ulaşabiliyorum. Ona ancak ulaşabiliyorum. Çünkü Güneş sistemindeki gezegenlerin bana ne kadar uzak olduğunu, yani ne kadar uzak olduğunu demeyeyim de uzaklık boyutunu anlamam lazım. Ne kadar geç anlıyoruz. Yani e, yaratılışı, e, Tanrı'yı, Allah'ı, yani biz ne kadar yanlış anlıyoruz aslında. Neden onu anlayabilirsiniz? E, yanlış anladığımızı neden söylüyorum? O kadar uzak ki e, kapasitemiz ancak onu çözebiliyor diyebiliriz. Şimdi Jüpiter geldi, ne dedi? Ne demek istiyor? E, bu eyleme geçirdiklerin, isteklerin e, ne kadar etik ve ahlaki idi? Sonra Satürn geliyor devreye. Satürn de diyor ki sen sınırını bildin mi? Ya da aştın mı sınırını? Diyor. Çünkü sınır hudut. Benim hudutum odur değil mi? Biz astrolojide bir insanın e, olgunluğunu, e, karakterinin, ruhunun olgunluğunu e, bilinç seviyesinden, yükselen burcundan, almüteninden e, ve Satürn'ünden anlayabiliriz bir insanın ne kadar olgun bir ruh olduğunu. Daha sonra Uranüs, Neptün, Plüto'ya geçecek olursak, e, sosyal gezegenleri de söyledikten sonra, şimdi e, Uranüs diyor ki değişim diyor değil mi? Astrolojide biz onu değişim olarak biliyoruz. Tamam, değişim. Nasıl bir değişim? Merkür'ün bir üst oktavı Uranüs. Ee, Uranüs diyor ki e, yani ot gibi ölemezsin diyor. Değişmen lazım. Değişmek için bu anlattığım sistemi anlamamız lazım. Benim istek ve ihtiyaçlarımı zihnimden geçirip, nefsedip onları eyleme geçirdiğimde ne kadar e, etik, ne kadar sınırlı, ne kadar, yani bunu ne kadar doğru yapıyorum ya da yaptıklarımın ne kadar sorumluluğundayım, ne kadar bilincindeyim.
Burada yaptığın yanlışları anlaman lazım. Ha, bunu nasıl anlarım? Uyanarak anlayabilirim. İşte Uranüs insanı aslında uyandırarak bir şekilde e, değişmesine sebep olur. E, sonra ne gelir arkadaşlar? Neptün gelir değil mi? Neptün ne istiyor benden? Neptün de e, Venüs'ün bir üst oktavı. E, Venüs ne? Aşk. Dünyevi aşk. Yani Leyla'dan geçip Mevla'ya ulaşacağız değil mi Neptün'le? Şimdi Neptün, e, yani daha doğrusu Venüs, e, eşimizi, sevgilimizi, sevdiğimiz insanları sevme biçimimiz. Yani insan sevgisi. Ama Neptün e, yaradan sevgisi. Yani ilahi aşka ulaşmak. Yani aslında diyor ki bir insanı insan olduğu için sevebilmek ve onu öğrenebilmek, o kapasiteye ulaşmak. Biz onu nasıl öğreniyoruz? Leyla'dan geçip Mevla'ya ulaşıyoruz. Venüs'le Neptün'e ulaşıyoruz diyor. Yani kendi içimde aramam gerekiyor aslında bunu. Evrensel sevgi bilincine ulaşmak, ilahi sevgiye, aşka ulaşmak demek. Sonra ne devreye geliyor? Plüto. Şimdi Plüto da Mars'ın bir üst oktavı. Şimdi arkadaşlar burada gezegenlerin bize yakınlık ve mesafe, uzaklık mesafesine göre anlattım. En son farkındaysanız Plüton. Plüton ölümün ve dirilişin gezegenidir. Yani ölüm de yine onunla ilgilidir. Tekrar yeniden doğuş, reenkarnasyon üzerinden baktığımız zaman e, he, ikisi de aslında Plüton'la ilgilidir. Şimdi Plüton'da konusu şu. E, Mars benim kendi eylemlerim. Yani hani ne yaptım? E, istek ve ihtiyaçlarımı. Çünkü benim egom var. Ben o istek ve ihtiyaçları e, gerçekleştirmek istiyorum. Kafamdan geçiriyorum. E, odaklanıyorum isteklerime ve Mars'la onu eyleme geçiriyorum. İşte o eyleme geçirdiklerimi, Mars'ın bir üst oktavı ya, e, Jüpiter Satürn süzgecinden geçiriyor Plüton. Ne kadar etikti, ne kadar e, sorumluluklarını bildin, ne kadar sınırını bildin e, deyip onun karşılığında e, cüz'i irademe karşı tanrısal iradeyle bana cevap veriyor. Aslında demek istediğim şey şu e, arkadaşlar. Venüs, aşkı, sevgiyi, nefsle ilgili parasal konuları e, nasıl onu çalıştırıyorsak Neptün'den öyle bir cevap geliyor. E, Merkür'ü nasıl çalıştırıyorsak aklımızı, zihnimizi, zihin kapasitemizi Uranüs'ten bize öyle cevap geliyor. Mars'ımızı, eylemlerimizi ne kadar doğru, ne kadar doğruya yakın, ne kadar e, insanı kamil olmaya yakın e, eylemler gerçekleştiriyorsak oradan da Onun için de Mars'tan da bize Plüton'dan cevap geliyor demektir. Demem o ki e, gezegenleri anlamak, bunların arasında bağ kurmak ve e, bu tüm gezegenlerin astroloji eğitimlerinde özellikle de temel seviyede aslında bana ne demek istediğini e, bu şekilde e, düşünürseniz, bu şekilde yaklaşırsanız biraz daha hani derin bir bakış açısıyla e, anlamış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, e, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize, hepinize sevgiler diliyorum.